Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Point Blank'te Kürt zombi modunu oynayacağız arkadaşlar. <laughs> Kürt zombi modu.
Bla bla.
<laughs> Bla. Bla öldüm.
Bla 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 geliyor bla bla.
Kürt.
Oha, zombi de satır var lan. Kardeşim o satırı bırakır mısın?
Dur kanka dur. Dur oğlum. Oğlum.
Ha, kendi bombamı öldüm lan.
Bula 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 bula.
Kendi bombamı öldüm.
Kanka kanka araba üstü çık kanka. Bula bula. Kanka bula bula.
Dur dur. Dur lan.
Bula bula.
Lan lan git lan. Aa, bu ne oğlum ya? Oğlum satır almış lan bir tane.
<laughs> Kanka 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 kanka.
Ölüme bıç atıyor.
Bula bula bula.
Ölüme zombiler ölüme bıç atıyor lan.
Kanka kanka. Bir tane havada uçuyor amına koyayım. Bir tane.
Lan bir gidin.
Oğlum bunlar ne yapıyor lan? Şş, buna ne ayak lan? Bula bula bula.
Oğlum lan bir gidin la.
Bula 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 Allah.
Kanka taarruz tüfeği var ya. Kanka taarruz tüfeği var ya, onu al. O çok vuruyor.
Hangi tüfek lan?
Taarruz tüfeği.
Taarruz tüfeğindeyim zaten. 1 mi 2 mi? Ha K2'deyim.
T'ye bas, silah değiştirebiliyorsun.
Aldım T'yi aynen. Bula bula <laughs> bula bula.
Yine öldüm.
Dur bula.
<laughs> Ya bu nasıl oyun ya?
Oğlum ne oluyor lan? Bula bula bula.
Bu nasıl bir oyun ya?
<laughs> Kürt zombi.
Gelin lan. Gelin lan.
Kanka Kürt zombi.
Şaka.
<laughs> Kafasına sık kafasına.
Lan vurma. Vurma lan vurma. La, yine öldüm, bu ne ya?
Oğlum. Şşş. Zombi vurdukça orakları değişiyor lan. Hayvan gibi oluyor.
<laughs> Level atladı.
Bula bula bula.
Lan bir de ölüme de vuruyorlar. Bak ölüme de vuruyorlar.
Bula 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 bula. <laughs> Ne yapıyor lan?
Ölümden ne istiyorsunuz şerefsizler?
Ha öyle de vuruyor aynen.
Ölüm yine öldüm ya.
<laughs> Bula bula.
Karı çığlık atıyor.
<laughs> Bula. Bula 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 bula. Allahu ekber.
Gelin lan, sizden korkan sizin gibi olsun diyeceğim de sizin neyinizden korkacağım.
Oy.
Al işte yine öldüm ya. Oğlum bu zombi tek atıyor satırlı.
Kanka Kürt. <laughs> Bula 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 oy. Bula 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 bula.
Bula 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 ne abi? Bula ne ya?
Bula bula bula.
Sizin yapımcınıza tüküreyim ya. Bu oyunu yapana tüküreyim ya.
Ya. Kafa kanka, kanka kafasına sık kafasına.
Neden böyle bir oyun yapar ki insan?
Anası sikim. Anası sikim.
Ya onu geçtim, ben niye zamanında böyle bir oyun oynuyormuşum ya?
Kanka ben de o ananı satayım ha. Bula.
Smoke atacağım.
Amına amına.
Ya zamanında niye böyle bir oyun oynamışım ya?
Oğlum bu zombiler nasıl bir ananı sikim çıktı lan. Oha oğlum tek atıyor lan bunlar. Palayla dalıyor adam.
Lan gidin la. Ana.
Bula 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 bula.
Ölmüyorlar da.
Oğlum.
Gel lan bıçak bıçağa. Aa öldüm.
Ramazan Ramazan tövbe estağfurullah. Bula bula bula.
Ablayla bıçak bıçağa kapışıyorum. Adını zombi. Zombinin ismine bak.
Ne?
Zombilerin ismine bak çabuk.
Dehşet zombi, dehşetü zombi.
Adını zombi koydum.
Adını zombi koydum.
<laughs>
<laughs> Oğlum daşak mı geliyor burada? Ula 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 ula.
Neden böyle bir oyun yaptınız? Neden?
Oo biz kazandık. Haydi.
Ha kazandık.
<laughs> Biz kazandık.
Nasıl kazandık?
Kanka videoyu burada keserse devam mı yine?
Niye kazandık? Ah siktir.
Ne oldu?
Oğlum sakız bilgisayarın fanının yanında kalmış, erimiş, yapışmış masaya. <laughs>
<laughs> Bunu burada kesiyoruz. İzlediğiniz için teşekkürler. İyi günler. Abone olmayı unutmayın. Bay bay.